Bugün hep birlikte S N S ve G S'nin yani Shield and Sword ve Great Sword'un skill'lerine bakacağız. Bu skill'ler ne skill'leri? Tabii ki toplu alan skill'leri. Farm yaparken, grind atarken veya grubunuzla birlikte takılırken kullanabileceğiniz skill'ler. Hem tanklıyorsunuz hem de çok yüksek alan damage'i vuruyorsunuz. Yani A O E skill'lerimizden bahsediyorum. Şimdi hızlı bir şekilde size pasiflerden göstererek başlayayım. Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Başlangıçta şu an Resilient Mind'i göstererek başlayacağım ve ekranda Türkçelerini görüyorsunuz zaten. Sırasıyla hepsine bir bir bakalım. Bu skill en önemli skill'lerimizden birisi. Birazdan zaten başladığımızda hangi skill'i şarjladığını, hangi skill'in işine yaradığından bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde bir diğerine geçelim. Pasiflerimiz bunlar. Burada gördüklerinizin birçoğu mananız azaldığında, yani alan etkili skill'ler kullandığımızda mananız çok hızlı gidiyor. Ama bunları bertaraf edebilecek pasifler kullanmaya çalıştım. Ne kadar az harcadığınızı zaten anlayacaksınız birazdan. Şimdi aktif skill'lere gelecek olursak hızlı bir şekilde geçelim. Türkçelerini zaten yine söylediğim gibi ekranda görebiliyorsunuz. Skill'lere geçmeden önce size hemen şuradan masterlerimizi de göstereyim. Biraz önceki sword'tu. Bu da Great Sword'umuz. Bu şekilde. Hemen buradan spec'lerimize geçiyoruz. Şimdi geçmeden önce size belirtmek istediğim şey şu. Bu skill'ler niye böyle gözüküyor diyeceksiniz. Burada gördüğünüz skill'e verdiğinizde turnluyor. Yani değiştiriyor skill'leri. Bunu da alabilirsiniz. Mesela ben bunu kullanmıyorum. Bunun yerine başka bir skill'i kullanabilirim. Ama şimdilik bu bunda dursun.
Hemen hızlı şekilde dummy'lerimizle bir başlayalım. Olay göstereyim. İlk önce bir hızlı şekilde başlayayım, sonrasında slow şekilde sizlere tek tek göstereceğim zaten. Bunu toplu bir slot olarak varsayalım. Zaten slotlara birazdan gideceğiz ama önce bir dummy'de deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde başlayabilirsiniz. Şimdi biraz önce söylediğim skill'e gelirsek. Şu an bizim alan skill'lerimizde en çok işe yarayan pasiflerde Spectrum of Agony. Yani bu skill. Bu skill ne yapıyor peki? Bu skill'in, bu pasifin desteklediği skill bu. Cleaving Roar. Yani bunu kullandıktan sonra kılıç çevirme atarsanız, yani Ice Tornado atarsanız çok hızlı bir şekilde ve çok yüksek damage çıkarıyorsunuz. Diğer skill'lerde bunların öldüremediği skill'ler, yani bunların öldüremediği slotları tek tek kesebileceğiniz güçlü skill'ler. Mesela şöyle bir mantık anlatayım. Kalkanınızı basıyorsunuz, B'ye basıyorsunuz, kılıç çevirmeye atıyorsunuz. Bu. Damage tamamen bundan ibaret. Hemen ardından devam ediyorsunuz. Evet, elli level slotlarımıza geldik. Sırasıyla hepsini toplayalım şöyle. Bu arada savunmanız güzelse burada kalkan basmanıza bile gerek yok. Çok rahat bir şekilde farmınızı dönebilirsiniz. Yine de siz kalkanınızı basmayı unutmayın, ölme ihtimalinize karşı. Daha fazla slot olsa hepsini çekerim ama şu an bu kadar slot var. Kalkanımızı bastık. B'ye bastık. Dönmeye bastık. Sağda solda kalan bu küçük slotları da tekli skill'lerimizle bu şekilde bitiriyoruz. Bütün olay bundan ibaret.
Bu videoda alan skill'lerimizle yapabileceğimiz en sağlam farm skill'lerini göstermeye çalıştım. Bundan sonraki videomuzda ise solo targetları, yani solo olarak kesebileceğiniz bosslarda, dungeonlarda veya P V P'de kullanabileceğiniz skill'leri göstermeye çalışacağım. Ama muhtemelen P V P skill'leriyle solo farm skill'lerini, yani dungeon skill'lerini farklı farklı bir video halinde göstermeye çalışacağım. Çünkü gerçekten çok uzun sürüyor. Tek tek sizin için çeviriyorum, bunu hazırlıyorum falan. Siz de sadece iki saniyenizi ayırarak ekrana az bir şey aşağı kaydırıp abone olup beğenebilirsiniz. Ve beğenen herkese de şimdiden teşekkür ederim. Umarım video faydalı olmuştur. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.